Buyurun hesabınız.
Teşekkür ederim. Şuradan alır mısın rica etsem?
Tabii.
Şu da sizin.
Ee, yalnız beyefendi bahşiş kabul etmiyoruz.
Bahşiş kabul etmiyorsunuz.
Evet.
Biraz yanaşır mısın? Şimdi bahşiş kabul etmiyoruzu bu şahsi fikrin mi yoksa işletmenin kuralı mı?
Şahsi.
Ne alaka güzel kardeşim?
Yani şimdi beyefendi hesap dört bin lira geldi. Siz iki yüz lira sıkıştırıyorsunuz oraya. Ondan
He, kuralları az çok kuralları biliyorsun o zaman bu şey tip kurallarını.
biraz.
O zaman biraz yanaşır mısın güzel kardeşim? Bak şimdi sana birkaç kural öğreteceğim. Ben çok gezen bir adamım, tamam mı? Ve dünyanın her yerinde hesabın yüzde onunu tip olarak bırakıldığını çok iyi biliyorum. Ama sen kendindeki eksikleri görememişsin, ben sana hatırlatayım. Sipariş alıyorsun benden. Benden sipariş alırken benimle bir kere dahi göz teması kurmadın. Böyle havalarda, tavanlarda denizi falan seyrediyordun, anladın mı? Bu birinci eksin. İkinci eksin, yemeğim geldi, içeceğim çok sonra geldi. İkinci. Üçüncüsü, masada ben tuz aradım ya. Bildiğin tuz, tuz. E bunları niye düşünemiyorsun veya dile getiremiyorsun, benden hesabın yüzde onu bekliyorsun? Doğru mu?
Doğru. Çok haklısınız beyefendi.
Bir daha böyle şeyleri yaparken çok dikkatli ol ki senin böyle bir şahsi e, bir davranışla yok tip kabul etmiyoruz falan deme lüksün yok güzel kardeşim. Ben buraya beş lira da bırakırım, on lira da bırakırım. Bugün ilk defa gelmişimdir. Bugün test ederim sizi. Yemeğiniz güzeldir, servisiniz güzeldir. Bir dahaki geldiğinde yüz lira. Bir dahakinde geldiğinde hesabın iki katını fazla ödeyebilirim sana. O yüzden analiz iyi yapman lazım, anladın mı? Al bakalım.
Anladım beyefendi.
O zaman sana bugün biraz, sen bugün evine biraz erken git. Tamam güzel kardeşim.
Tamam, çok sağ olun beyefendi.
Çok sağ olun, değil mi? Terbiye. <laughs>